Aslı? Bir, bir durabilir miyiz acaba? Aslı. Aa, nereye? Geleceğim ben, bekle beni, tamam mı? Konuşuruz. Tekin Mirkelamoğlu bulmuş Derin'i. Selam.
Siz tanışıyor musunuz?
Aslı değil mi?
Evet, Derin'in daha ilk günden yarı yolda bıraktığı arkadaşı. Sen de Ali'sin.
Memnun oldum.
Ee, ne olacak şimdi? Evi de tuttuk.
Yani döneceğini söyledi ama.
Babası kızı bırakmaz. Unutun.
Doğru. The Mirkelamoğlu yakaladı bir kere.
<laughs> Ve Mir Kelemoğlu. Güzel.
Öyledir o, çok cool'dur. Ve mesafeli, sakin, ipek gibi ama kolalı ipek. The Mirkelamoğlu işte.
Ha şey yardım edeyim mi?
Ya çok teşekkür ederim, çok iyi olur.
Gel.
Sağ ol.
Aha. Ee, şey, geliyorum ben. Bırakıp geleceğim.
Görüşürüz şampiyon. Bundan birkaç gün önce bana Bebek dışında bir yerde oturacaksın deselerdi Mayfair mi diye sorardım. Hatta Yeniköy'deki eve taşınmak istemişti bizimkiler geçen sene. Ben gelmem dedim. Şimdi Aslı harikalar diyarında.
Allah ben senin tam tersinim. Yaşadığım yere hiç bağımlı olmam. Yani deniz olsun yeter. Görmesem de olur. Kokusunu alırım. E, ne kadar sürecek bu kaçış? Yani ne kadar dayanacaksın bu harikalar diyarına?
Döneceğim bir yer kalmadı ki. Bundan sonra nereye giderim? Onu zaman gösterecek.
Derin biraz anlat daha ayaküstü. Zor bir geceymiş. Herkes için.
Hem de nasıl? Ben de diyorum annem bu eve niye hiç gitmek istemiyor diye. Meğer daha önce başka durumlar da olmuş. Annem babamdan uzak duruyor. Ben de annemi suçluyorum. Babama soğuk davranıyor diye.
Bodrum mu gitti şimdi?
Hep kaçtı o, hep. Ama benden daha kolay atlatacağı kesin. Benim biraz dengem şaştı.
Maalesef bu konularda tavsiye verecek adam değilim ama... Yani sonuçta annenle baban.
Neyse ya, ayakta kaldık. Oturalım biraz.
Ha gel. Gel gel gel.
Aa, teşekkür ederim.
Derin bana da senin hikayeni anlattı ayaküstü.
Ee, ne diyorsun? Dönebilecek mi bugün?
Babasına direnemez o. Yani zaten düğünden önce son çıkışa bir balıklama daldı ama. Bence parmağına o yüzüğü takacaklar. Hem Yiğit o kadar çok seviyor ki onu. Bugüne kadar hiçbir hatası da olmadı. Babası bir yandan, annesi bir yandan, Yiğit bir yandan. Hepsi baskı kuracak. Derin de sonunda teslim olacak. Yani umarım teslim olmaz tabii ama.
Yani sonuçta onun için ne iyiyse o olsun.
Biz buna kısaca hayırlısı diyoruz.
Görüşürüz.
Ya lütfen beni burada unutmayın, tamam mı?
Buyurun efendim. Buyurun Aslı Hanım. Hayır yoklar. Birlikte yemeğe gittiler. Derin Hanım da evet. Tabii. Tabii efendim söylerim.